Çift açılım bir kapı. Kapıya baktığımız zaman normalde her tarafı kapatıyor gibi görünüyor. Fakat dikkatli bir dinleme yapılırsa şu arka kısmından bir hava sirkülasyonu olduğunu duyabilirsiniz. Bunu dış kısımdan şöyle de gözlemleyebilirsiniz. Kapalı pozisyonda fakat 8 milim kanat kasa baskısı oluşmuyor. Bu yüzden oradan bir hava sirkülasyon kaçağı meydana geliyor. Bunu en kolay da şöyle bilebilirsiniz. Şu kasanın iç kısmında kitleme noktalarının olduğu yerlerde buralar islenmiştir ve tozlanmıştır. Görüyor musunuz? Eğer sizin evinizde de bu şekilde bir tozlanma oluyorsa bilin ki burada bir hava kaçağı var anlamına geliyor. Kitlemeler zaten burada iz yapmış, bu yüzeysel geçmiş. Eğer kitleme noktası iç kısımdan yapsaydı şu kısmında bir iz oluşumu olacaktı. Malzeme tozlanmış. Mekanik olarak yağlanması gerekiyor. Yani hava kaçağını bu şekilde siz de rahatlıkla anlayabilirsiniz. Yani bu artık bir tamir aşamasına gelmiş.